Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Mustafa Salih. Nasılsın?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Ee, evden çıkamadığını, babanın da evden çıkamadığını söylemişsin. Bizden kitap istemişsin. Evet, biz de size kitaplarını getirdik, istediğin kitaplarını getirdik. Evet, sen gene bunları bir dezenfekte edersin, tamam mı?
Ee, Valimize çok teşekkür ederim.
Allah zihin açıklığı versin. Güzelce bu kitapları oku, tamam mı?
Size de Allah kolaylık versin.
Sağ olun, teşekkürler.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz.
İyiyim, teşekkürler.
Merhaba gençler.
Hira aramış yüz elli beş Vefa grubunu. Biz de Sayın Valimizin başlatmış olduğu kitap kampanyasında e, aldık ve size getirdik. E, üç tane kitap var burada.
Çok hiç yok. Biz sıkılmıştık.
Evet.
Ama bu oyuncaklar geldiği için çok sevindik. Sayın Valimize
Teşekkür ederim.
teşekkür ederiz.
Devletimizin koymuş olduğu kurallara uyalım inşallah. Tez zamanda biz bu belayı da ülkemizden def ederiz. O şekilde düşünelim, değil mi?
İnşallah. İnşallah.
Tamam. Görüşürüz.